Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şurada gerçekten de bir hile Brawl Stars var. Onun yüklemeni ne öğreteceğim. Uy, ben şunu şöyle geri sokayım. Şimdi Google'a giriyorum. Ondan sonra ne diyeceksiniz? Buraya null. Zaten şurada da gördüğünüz gibi en üstte Null Brawl Stars var. Şöyle video oyunu diye kaydedilmiş. Oyundan ben buna tıklıyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar ne yapacağım derseniz en üstte tıkladım. Ama güvenli... Aa bu değil. Neyse bundan da indirebiliriz. Şunu Brawl Stars'ta indire tıklayın. Bakın ben de hemen indireceğim. Ya bu ne? İndiriliyor diyor. Bekleyin. Şu bir altta şöyle bir şey var. Ah bu. Bu ne? Bakın devam ediyor ama. Şimdi onları geçin. İndirmek bulun. Tamam oyunu. Ben bir kere daha güncelleyeceğim. İşte. Canım. Şimdi arkadaşlar buraya girdi. Aa bakın te- ben tekrar indireceğim. Arkadaşlar şu an ben tekrar indiriyorum. Şimdi, sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden direkt durduracağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar canım sıkılmasın diye o çok zor olduğu için ben de bir oyun oyunun size tanıtayım. Şu an benim bir tane kendi hesabım var. Tabii daha da oynayacağım ama çok da güzel bir hesap.
Let's get this party started!
Bakabilirsiniz.
Lead guitar for the win!
Ben profilimi böyle ayarladım. Ben gerçekten bot olduğum için bot, ben bu bir bot yandım. Böyle. Bu arada arkadaşlar bunlara bakın bir şeyler göstereceğim ama. Arkadaşlar ben çıkış yaptım. Şimdi bir şey göstermek istiyorum.
Umut yandım. Bakın. Şimdi bakın şu alıyorum.
Let's do this.
Ya da ne oluyor? Böyle bekliyor. Bakın tekrardan diyor, tekrardan diyorum. Şimdi geri gireyim ben. Bir şey olmadı değil mi? Oha! Lan bir şey mi eksik? Ben anlamadım arkadaşım. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım ama. Dur şu an dünya şömert olmam son bir karakter mi kaldı?
Así me gusta.
Şöyle de göstereyim. Dükkana girip eğer bin taş teklifini bir taş aldım sana yine tekrar derim. Ben anlamadım ama. Neyse. Tamam.
Let's go get him.
Ne oldu? Karakterlerin tüm yılın güçlerini getirdi. Şimdi bakın bunu satın aldık. Bir taş ya. Ne oluyor?
Let's go.
Karakterin ben hiçbir şey anlamadım. Neyse.
Let's go.
Böyle. Bunlar geldi. Hadi ben de bir tanesini takabilirim. Görüyor musunuz? Güzel mi? Ben ne bileyim ama. Şimdi son teklifte de tüm oyunda tüm oyuncu ürünlerini veriyor. Yani
Let's do this.
arkadaşlar bir de benim anlamadığım bir şey var. Şu an bence Surge karakterim var. Ve de Surge karakterini tıkladığımda bakın altın verdi. Nedenini ben de bilmiyorum. Neyse ama bence gerçekten de güzel bu oyun. Bir saniye. Ha bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çok tatlılar. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Don't
Ölün.
Donyalarıma tıklıyorum.
Ölün, ölün.
İndirilere tıklıyorum. Bakın burada ne var. Bunun en üstte Nun Bron zaten bir tane koletçik var. Herhalde bilirsiniz, onu tıklayın. İndiriyor şu an. Benim bir tane kedim var biliyor musun?
Taş. Bir. Gir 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 gir.
Kedicik ne yaptın? Uyan. Yani ben o yüklensin.
Lan oğlum keçi çıktı.
Ben de o zamana kadar kediyle oynayacağım. Bak yükle diyor değil mi? Şimdi tabii ki de yükleyeceğim şimdi. Bin darar da yok arkadaşlar. Zaten ne darar olsun.
Zaten benim böyle oynuyor.
Bin darar yok, hiç korkmana gerek yok. Sadece oyun oynuyor.
Gel.
Bu da burada yatıyor.
Gel.
Hayır ya.
Bayağı. Yanlışlıkla
Tam yüklüyor. Uy.
Ne taşı?
Bu yüklenene kadar ben kedimle ilgileneceğim. Gitme.
Umut.
Hayır. Hayır.
Umut. Şey nasıl yapılıyordu?
Arkadaşlar bu ne lan?
Umut. Meşale nasıl yapılıyordu?
Arkadaşlar bir saniye. O indirene kadar ben sizi bekleteceğim. Oyunda kamera şuradan. Ha, aç diyor. Şimdi aç'a tıklayın.
Elmaslar, zümrütler.
Ben aç diyorum. Ve de bir oyun açıyor.
Bu modda meşale var mı? Modda meşale var mı lan?
Yükle. Yine yüklüyor. Ben hiçbir şey anlamadım ama az önce aç diyordu. Şimdi yükle diyor. Bir şey anlamadım. Arkadaşlar ben acaba bir kere değil mi için ben de böyle oluyor? Anlamadım. Anlamadım, bir şeyler ters gitmeye başlıyor.
Uf. Ama zombi geldiğinde buranın altına girdim.
Ben arkadaşlar aç diyor değil mi? Tabii de bin, bin bunu açacağım.
Bok yersin ki.
Dur küfür etme. Arkada anam. Bir şey diyeceğim, ben anlamadım.
Vermem. Sen korona mısın?
Ben bunu açıyorum ve de
Let's go get him.
hayırlı uğurlu olsun. Yeni oyunu.
Bekle bekle bekle.
Ha bir de ben bunu anlamadım diyor. Bir tane arkadaşlar.
Oo, sen oradan geçemiyor musun?
Demek ki şimdi büyük.
Anne, ne yaptı beni ya? En azından normal eşyalarım sandıkta. Korona mısın bro? Yok değilim siz.
Görüşürüz arkadaşlar.